Koronavirüs salgınının dördüncü dalgası evresinde, uzaktan eğitim çerçevesinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı bünyesinde verdiğim Yardımcı Piyano iki dersimin sekizinci seansının kaydıdır. Birazdan katılacak olan öğrencilerimi bekliyorum. Evet, dersimize çok az vakit kaldı. Şimdiden biz e, gerekli faaliyete başlayalım. Buradan sınıfa git diyoruz. Zoom programını çalıştıracak. Launch meeting. Dahil olalım. Bakalım. Evet. Burayı hallettik. Ekran paylaşımı. Heh, e, her zaman dediğimi tekrar edeyim. YouTube'a bu videoları hazırlayıp kendim yüklediğim için buradaki kayda ihtiyaç olmayacak. Durduralım. Tamam. Tam ekran yapalım. Şunu şöyle çekelim. Bunları kapatabiliriz. Yar-, evet, e, Yardımcı Piyano iki dersimizde artık e, vazgeçilmez bir araç olarak yirmi dört sesli makam piyanosu penceremiz de hazır. E, normal bir piyano e, olması bakımından önümde klavye de hazır. Şöyle. E, notadan değil de ezberimden bildiğim kadarıyla böyleydi. Handel'in Haleluya'sı. Bu da Jean-Joseph Moret'di hatırlarsanız.
Şu ekranı biraz indirirsek klavyeyi de görecekler öğrenciler ben çalarken. Şöyle. Evet. Bu arada onlara gönderdiğim e, ödev soruları, final ödevi soruları da burada önümde açık olsun. Evet. <clears throat> Şöyle yapalım. Şu an eşit temperamanda çalıyorum. Onu değiştirmek mümkün. Şurada tuning diye bir seçenek var. Şöyle bir pencere çıkartıyor. Mesela Werckmeister'in temperamanı olursa şöyle değerler alıyor. Evet. Ee, Septenarius diye başka bir versiyonu var. Daha farklı. Evet, bu Septenarius e, temperamanı Werckmeister'in çokça yeğleniyor e, klavsen müziğinde. E, benim e, son bildiğim kadarıyla. E, onun dışında Silberman temperamanı var. Altıda bir koma temperaman. E, böyle seçenekler daha da çoğaltmak mümkün ama e, bu başka bir dersin konusu. O yüzden bu şöyle kalsın. Şimdi e, ders saatine de yaklaşıyoruz. E, soruları bir gözden geçirelim.
Ha, şöyle bir konu var. E, dikkatinizi çekmek istediğim. E, geçen derste Berkay bahsetmişti. E, yani dolayısıyla hocam e, yani dügahı e, rastı dügah mı yapıyoruz demişti bir e, ahenkle ilgili. Farklı bir ahenge geçişi anlatıyor. Evet, ders saatine gireli e, iki dakika oldu. E, şöyle bir mesaj vereyim. Öğrencilerimi bekleyeceğim biraz. Bir e, on beş dakika, evet iki on beşe kadar bekleyeceğim. Gelmezlerse bu dersi kısa keseceğim. E, ama zaten kendilerinden istediğim soruların e, cevaplarına çalışacaklar benim anladığım kadarıyla. Gerek Gmail hesabımdan gerek İstanbul Edu nokta T R uzantılı hesabımdan onlara soruları gönderdim. Ee, tek tek bakalım beklerken sor-, şöyle soru, sorular sordum. Önce Türkçe e, yirmi dört sesli makam piyanosu A penceresi şeklinde açın dedim. Sonra İngilizce yirmi dört ton makam piyano şeklinde bir İngilizce B penceresi açın dedim. E, ondan sonra B penceresinde e, Arel-Ezgi sistemini ayarlayalım dedim. Ondan sonra e, yirmi iki koma transpozisyon seviyesine getirelim dedim.
Bakalım. Rast burada. Önümdeki do tuşuyla e, seslendiriliyor. E, ondan sonra e, Neva perdesine baktığımız zaman ise önümdeki sol tuşuyla ses veriyor. E, A penceresinde sıfır koma transpozisyon seviyesine getirilmiş bir arel-ezgi ile ele aldığımızda e, bunu sınayabiliriz diyorum. Keza şöyle. Bu do tuşuyla ses veriyor diyoruz. Bu perdeleri göstermeyelim. Ha, şey, perdeleri gösterirsek de şu çıkıyor tabii. Yani rastı çargah kılmakla ilgili bir durum ortaya çıkıyor. Biz yine de perdeleri göstermeden devam edelim. Şimdi dolayısıyla e, Neva'nın e, burada R tuşuyla e, verdiği ses aslında standart diyapazonda sol tuşuyla aldığımız e, batı sesi. Dolayısıyla soru şu, yani e, İngilizce bu B penceresinde hangi ahenkte bulunuyoruz diye sormuşum. İkinci bir soru e, ise e, bu ahenk operasyonunu doğru anlatmak için falanca perde eşittir falanca perde kılınırsa doğru cevaplanmış olur mu diye sormuşum. E, e, bunlara dikkat edilecektir. Üçüncü bir sorumuz var. Her iki pencereyi de Yarman yirmi dört sisteminde sıfır koma seviyesine getirelim demişim. Şöyle yaptık. Kaydırmaları resetlediğin zaman ne oluyor? Standart diyapazon, yani Arel-Ezgi sistemi yazıldığı gibi çalınıyor Batı piyanosunda. Yani mansur ahenge getirilmiş oluyor Arel-Ezgi. Ee, Yarman yirmi dört sistemi ise rast perdesini do olarak kabul ettiği için süpürde ahenge getirilmiş oluyor standart diyapazonda. Ee, şimdi üçüncü soru şöyle. Her iki pencereyi sıfır koma transpozisyon seviyesinde Yarman yirmi dört ayarladıktan sonra İngilizce olan B penceresini yirmi yedi koma seviyesine getireceğiz. Evet. Evet. Rast fa diyeze geldi. Fa diyez tuşuna geldi. Ee, yirmi yedi koma seviyesine getirdikten sonra Nimisar Beyati. Heh, tamam, bu da bu arada Burcu geldi. Bu soruları tekrar edebileceğiz. Ee, Burcu merhaba. Ee, nasılsın? Ee, sesin gelmiyor. Ee, evet. Biraz açarsan eğer. Evet.
Gelmiyor mu?
Şu an çok az geliyor ama geliyor. Tamam. Ee, he, tamam, şimdi daha iyi oldu.
Yani
Evet.
E, umarım sağlığın daha iyidir Burcucuğum.
Ee, şey şöyle hocam, yani daha iyi de- desek de biraz baş ağrısı çekiyorum son zamanlarda.
Hay Allah, hay Allah. Yani e, o
Genel bir şey hali sanırım. Evde olduğumuz için böyle bir
genel bir genel bir yorgunluk hali olabilir. Dikkat edeceğiz ama sağlığımıza hep dikkat etmemiz lazım.
evet,
Bir de yani aşacağız bugünleri, öyle düşünmek lazım. Bu, bu mücadeleden sağ salim çıkmamız gerekiyor Burcucuğum. Evet, tamam.
İnşallah hocam. Yani haberleri de görüyorsunuz.
Yani e, görüyoruz, e, bu kadar da olmaz diyoruz e, ama olabiliyormuş diyoruz, geçiştiriyoruz, işimize bakıyoruz. E, hayat bir şekilde devam edecek.
Evet.
E, yani yüzyıllar geçse de e, bir yani e, zaman devam edecek ve dünya güneş etrafında dönmeye devam edecek. Bu durumda biz e, elimizdeki imkanlarla günümüzde yapmamız gerekenleri yapmalıyız. Kendi üzerimize vazife olanları yapmalıyız.
Evet.
Ve e, iyisinden güzelinden tutmaya çalışmalıyız Burcucuğum. Evet.
Hı hı.
Şimdi, tamam, ben e, sizlere onar soru sormuştum final sınavı ile ilgili. Aldın.
Evet, gördüm hocam.
Tamam.
Hı hı.
Tamam. Ben, ben sen gelmeden önce o soruları tekrar ediyordum. Ee, bir daha baştan e, ele alalım istiyorum beraberce. Ee, şöyle sorular e, hazırlamıştım size. Geçen defa olduğu gibi ara sınavda olduğuna benzer olarak. Önce bir e, Türkçe A penceresi açıyoruz. yirmi dört sesli makam piyanosu Türkçe şeklinde bir A piyanosu ya da A penceresi. Sonra e, İngilizce Chrome'da açtım bunu karışmasın diye. Bu da yirmi dört ton makam piyano İngilizce versiyon. Aynısının İngilizce versiyonu. Birinci soruya e, gelecek olursak şöyle bir şey düşünmüşüz. E, B penceresini, yani İngilizce olan piyanoyu Arel-Ezgi'ye getiriyoruz. Set to Arel-Ezgi-Uzdilek dediğin zaman e, senin bilgisayarında da varsa o imkan e, tamam.
Tamam. Evet, şey şu an maili açıyordum da hocam.
Ha, tamam. Yani e, beraberce bakabiliriz. E, sorduğum soruların aslında e, öyle zorlayıcı tarafı olmaktan ziyade pratiğinizi kolay, pratiğinizi e, hizmet edecek tarafları olduğunu düşünmenizi istiyorum Burcucuğum.
Hı hı.
E, tamam, açtıysan eğer e, şimdi e, birinci sorumuz itibariyle B penceresinde Arel-Ezgi'ye geldik.
Hı hı. Evet.
E, ondan sonra yirmi iki koma seviyesini ayarlıyoruz. Buraya yirmi iki diyoruz. Tamam. Ondan sonra Neva tuşunu buluyoruz. Burada perde isimlerini göster dediğin zaman zaten Arel-Ezgi'ye yönelik perde isimleri görünüyor. Neva neredeymiş?
Evet. Neva ne demiştik? Hani dügah her zaman Arel-Ezgi'de e, sol anahtarlı portede la olarak notalandırılır. Yegah neva ise re olarak notalandırılıyor. Yani birinci çizginin altındaki sol anahtarlı birinci e, portenin birinci çizginin altındaki re o yegah oluyor. E, dördüncü çizgi üzerindeki re e, neva oluyor. Fakat burada yirmi iki koma seviyesine getirdiğimiz zaman no, ne duyuyoruz? E, R tuşuna bastığımız halde sıfır koma seviyesine getirilmiş Arel-Ezgi-Uzdilek e, olarak A penceresine geldiğimizde sol tuşuyla bastığımız zaman bir e, batı sesi alıyoruz. Yani standart diyapazon ne, dem- ne demiştik? E, Arel-Ezgi-Uzdilek e, sıfır koma seviyesine getirildiğinde Mansur ahenkte batı piyanosuyla eşleşir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Yarman yirmi dörtte ise biz rast perdesini do olarak yazdığımız için süpürdü ahenkte batı piyanosuyla eş-, eşleşir demiştik. Ee, keza e, Yalçın Tura'da nasıl oluyor? E, re olarak notalandırılıyor e, rast perdesi Yalçın Tura'da. Demek ki e, Yalçın Tura'nın sistemiyle batı piyanosunun eşleştiği ahenk bol ahenk olacak. Çünkü E, R yazıyorsun. R duymak için, yani piyanodaki R duymak için rast perdesinin R olduğu ahenk bol ahenk.
<coughs>
Ge- e, dikkat et, aman geçmiş olsun. E, evet. E, Burcucuğum, e, istersen ara verelim biraz. Bir... Hay Allah.
Çok pardon hocam.
E, Burcucuğum, iyi, iyi hissetmiyorsan ara verebiliriz istiyorsan. E, hay, e,
İyiyim hocam. Şey, beni polenler galiba bazen böyle yapıyor.
ha, ha evet evet. E,
Bir anda gıcık oldum.
hay Allah.
<coughs> Gelişine.
Çok, çok geçmiş olsun Burcu'm ama istersen e, yani şey yapalım, yani e, bu dersi kısa keselim istiyorsan. E, gelecek hafta da devam edebiliriz. Son bir haftamız daha var. Ama e, polenler e, bu kadar aşırı e, rahatsızlık verdiyse bence e, burada duralım o zaman.
<coughs> Yok yok hocam, şey e, bu böyle bana, beni çok etkileyen bir şey değil. Bazen oluyor. Dışarı çıktığımda hapşırıyorum falan.
Ha, ha, ha kronik bir hale gelirse diye endişe ettim. O yüzden Burcu.
Yok yok.
Tamam, tamam.
<laughs> Yok hocam.
Tamam, peki.
İyiyim iyiyim.
Peki. O zaman e, biraz daha ağır bir tempoda devam edeyim. E, şimdi şöyle demiştik. E, rast perdesinin batı piyanosunda e, sole, sol tuşuna denk geldiği, Arel-Ezgi'de portede sol olarak yazıldığı halde batı piyanosunda sol tuşuna denk geldiği ahenk Mansur ahenk oluyor.
Ee, Ozan Yarman'ın sisteminde Do olarak yazılan e, aynı rast perdesinin piyanoda do tuşuna denk geldiği ahenk süpürde ahenk oluyor. Yalçın Turan'ın re olarak yazdığı e, ras, aynı rast perdesinin e, piyanodaki re tuşuna denk geldiği ahenk bol ahenk oluyor. Soru şöyle. B penceresini şimdi yirmi yedi koma seviyesine getiriyoruz. Ondan sonra B penceresini yirmi yedi koma seviyesine getirdikten sonra Nimisar Beyati perdesini buluyoruz. Evet. Nimisar Beyati perdesi A penceresindeki hangi tuşla e, eşleşmektedir diye bir soru. Dördüncü sorumuz şöyle. E, söz konusu A penceresindeki işte sorduğum bu batı sezi hangi ahenkteki muhayyer perdesine karşılıktır? Soru böyle. Beş numaralı soru ise B penceresinde kaldığımız yerden devam edecek olursak Yarman yirmi dört sistemindeyiz, yine yirmi yedi koma seviyesindeyiz. Beyati Hisarek Mahur Nim Şehnaz seslendireceğiz. Bulalım. Beyati Hisarek, ondan sonra e, Mahur, ve e, Nim Şehnaz. Bu seslendirdiğimiz dörtlü cinsi nedir? Hangi dörtlü cinsi seslendirmiş olduk böyle yaptığımızda? altı numaralı soru, yine kaldığımız yerden A penceresine dönelim. Bakın burada resetleme yapmadım. En son kaldığımız, en son yaptığımız Yarman yirmi dört resetlemesi duruyor. Ee, burada e, A penceresinde aynı sesli demin çıkarttığım sesleri duyurmak için bu pencerede hangi perdelere tıklamamız gerekiyor? Soru bu. yedi numaralı soru, işte son iki sorudur ele almakta olduğum dörtlü cinsi, artık onu bulacaksınız ne olduğunu. Ee, A penceresinde tam beşli aşağı transpoze etmek istersek hangi perdelere tıklamamız gerektiğiyle ilişkili bir soru. Ee, tam beşli aşağı, yani daha önce burada hangi tuşlara bastıysanız ondan tam beşli aşağıdaki doğru tuşları bulacaksınız. Öyle seslendireceksiniz. Ee, ondan sonra sekiz numaralı soru. Ee, en son bıraktığımız yerden B penceresine dönelim. Ee, buradan da demin yaptığımız transpozisyon itibariyle duyduğumuz seslerin aynı sesleri almak istersek hangi perdelere tıklamamız gerekir diye soruyorum. Ve e, tekrar soruyoruz. E, dokuz numaralı soruda hatırlatıcı bir soru. B penceresindeki ele aldığımız bu dörtlü hangi ahenkte ne dörtlüsüdür diye soruyorum. E, on numaralı soru ise şöyle. Aynı dörtlüyü aynı perdelerle bu kez şah ahenkte duyurmak istersek, e, unutmayın yirmi yedi koma seviyesindeydi şu an. Ama şah ahenkte duyurmak istersek bu B penceresinin koma seviyesini hangi sayıya getirmemiz gerekir diye bir soruydu. Sorular böyle. Ee, öğrencilerime gönderdiğim e, mesaj da şu şekildeydi. Bir dakika bakalım. Ee, bir dakika. Şöyle şu, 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 şuraya gelmiş olmalı. Evet. E, demişim ki değerli öğrenciler, Yardımcı Piyano iki dersini alanların final sınavı tarihi yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir saat on dörttür. Sizlere gönderdiğim, işte şu anda e, açıkladığım on soruya cevaplarınızı tıpkı ara sınavda sizden beklediğim gibi sesli kayıt biçiminde bana gönderiniz. Cevaplarınızı e-posta olarak yollayabilirsiniz demişim. Esenlikler demişim. E, sorularımız bu şekilde. Cevaplar da on soruya e, makam piyanosunun tuşlarına basarak veya kendi sesinizle yanıt vererek e, bana gönderebileceğiniz e, şekilde e, bekliyorum cevaplarınızı. O zaman e, bu dersimizde bu şekilde kısa kesmiş olalım. E, haftaya e, daha sağlıklı koşullarda görüşmek üzere diyelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.